Hayır.
Çevir bakalım.
Bu tarafa bak.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bir, iki, ne?
Belimi kırma da.
Al, ben nasıl kırayım <laughs> seninkisi biraz teyzeciğim ya. Bir, iki, üç. Yat bakalım. Hoppa.
Bu tarafa döndün.
Ay.
Aç gözlerini.
Var mı baş dönmesi?
Çok az.
Yani çok mu başın dönüyor?
Şimdi dışarıda hiç gezemiyorum. Hep dönüyor.
Ama dışarıda gezememenin başka bir nedeni olabilir mi acaba? Bir, iki, üç. Kalk bakalım bismillah.
Ne olabilir ki? Beyinde mi bir şey? <laughs>
Yok, ben sana söyleyeyim, çok gayet neşeli, güzel. Beyinde bir şey olmayabilir ama dışarıda gezememenin başka nedenleri olabilir. Ayakların hareket etmiyor olabilir.
Yok, ayaklarım falan şimdi kilo verdikten çok, sonra çok iyi.
Vermiş hali.
Rahatım yani.
Diyorsun ki maraton yürürüm yani. Evet.
Kaç tur atıyordum parkta. <laughs> Ağrıda.